En son bir mezarlığa gitmiştik. Burası Hristiyan mezarlıkları, yani Müslümanların değil. Gittik oraya. Üstü kapanmış ancak taşı gözüküyor. Üstünde bir haç var, böyle altında da yazılar. Arkadaş dedi ki, ah bu lahit mezarıdır. Hemen makineyi tuttu. Bizim böyle büyük makinamız da var ama onu pek götürmüyoruz. Önce dedektörü götürüyoruz, bir güzel onunla arıyoruz. Eğer sağlamsa ondan sonra büyüğü götürüyoruz yani. E tabi jandarma var yolda. Yakalanma riskimiz var. Dikkat ediyoruz bir de. Neyse dedektörü mezarlıklara tuttu. Dedektör birinde altın var dedi. Bilezik, yüzük çıkardık mezarın içinden. Biz dedik tamam bulduk yani. Başladık kazmaya. 5 kişi kazıyoruz. Bir arkadaş elinde dedektörle bekliyor. Biz kazdık. Tam 2 metre falan kazdık. Yani hemen hemen 1,5 saatimizi aldı. Çok büyük bir mezar çıktı. 2 metre derinde devasa bir mezar. Mezarın altına koskocaman 3 tane taş koymuşlar. Onları da kaldırdık hemen. Bir baktık kemik çıktı. İnsan kemiği. Ya dedik ki altın çıksın. Kemik neden? Başladık kazmaya, kemiği attık. Kazdıkça yeniden bir kemik çıktı. Bu da insan kemiği. Bir mezarda 2 ölü üst üste gömmüşler. Onun da kemiklerini attık. Kazmaya devam ediyoruz. Ya hiçbir şey yok. Dedik ki arkadaşa, hani senin dedektörün burada altın var diyordu ya. Hiçbir şey yok ama makine var diyor. Hepimiz akrabayız zaten. Ben en son dayanamadım, aldım dedektörü, vurdum taşa. Bu sefer de birbirimize girdik tabii. Başka arkadaşlarla konuştuk. Dediler ki siz mezarın baş kısmını kazacaktınız. Biz komple mezarı kazdık. Ama mezar başının bulunduğu yeri kazmamız gerekiyormuş. Neyse, bilemediğimiz için kaldı tabii.